Oh, iyi oldu.
Tamam.
Yok, aslında fena değil ama evet.
Oldu, hızlı. Hızlı oldu.
Topla beraber.
Yani ısrarım üzerine.
Hızlı oldu ama topu da alıp gidecek herhalde.
Arkadaş.
Bakalım. Filmci o diyor ya. <laughs> Oğuz Kağan diyor. Filmci o diyor.
Bravo, bravo.
Burada.
Oluyor oradan oluyor da. Yavaş mı oldu?
Yavaş oldu. Yok, gayet güzel oldu. Tamam.
Puan veriyor.
Bravo.
Kim yakın?
Dördüncü kişi. Hızlı mı?
Uh.
Güzel.
Benim topun yanına giderim.
Bravo.
Ha güzel. Evet.
Yavaş, daha yavaş. Dağıtma. Yavaş.
Şimdi hepsini dağıtacak o.
Bravo.
Hah, yan gitti.
Bir, iki,
Üç, dört işte.
Dört, dört.
üç, dört.
İkinci de üçüncü de.
Dördü de bence sayı.
Bu beş.
O olmaz, o olmaz.
Bu iyi, iyi.
Ay çok güzel ya. Lokum, lokum.
Yanaşmaya.
Vurmaya attı ya.
Vurmaya atmaya.
Ha.
Sinop. Sinop. Sinop.
on sekiz yirmi dört yaş Yaşlılar Haftası dolayısıyla Aile Sosyal Politikalar Müdürlüğümüzde e, bocce e, takımı vardı. Birlikte güzel vakit geçirdik. Tabii çok profesyonel oldukları için biz şu anda yeniliyoruz, geri durumdayız. E, olsun, güzel vakit geçirmek önemli olan. Yenilmek kazanmak değil. E, yaşlarımızla bir arada olduk. E, her zaman onlar bizim gönlümüzde, kalbimizde. E, sadece bugün değil, her gün onların günü olması dileğiyle tekrar Yaşlılar Haftası'nı tüm yaşlarımızı tebrik ediyorum.
Ee, basının güzide mensupları bu akşam antrenman niyetine geldiler bize. Yani çok rakip olamadılar. İşin şakası bir yana çok teşekkür ediyorum. Tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. on sekiz yirmi dört Mart Yaşlarımıza Saygı Haftası biliyorsunuz. Bizim yetişkin gençlerimiz e, sizlerin de katıldığı, sizlerin de gördüğü gibi sosyal etkinliklerle kutluyoruz. Ama biz her zaman böyleyiz. Sizleri de her zaman aramızda görmek isteriz.
E, yukarıda gördüğünüz sergi salonlarımız var, tiyatro grubumuz var, bocce maçımız var. Evet, bocce takımımız var. E, daha önce aldığımız derecelerimiz de var. E, bu yılda biliyorsunuz pandemiden dolayı iki yıl kapalı kaldık. Yeterince antrenman yapamadık. Bölge finallerinden döndük. E, bir iki puanla kaçırdık ama önümüzdeki sene inşallah Türkiye şampiyonluklarıyla yeniden geri döneceğiz. Bocce sahamız hem açık hem kapalı iki tane sahamız var. Bugün hava muhalefeti nedeniyle içeride oynadık. Ama inşallah sıcak bir havada sizleri bekleriz. Dışarıdaki sahamız daha prof- profesyonel. Orada da sizleri ağırlamak isteriz.
Şimdi kendimi onların yaşında geldiğimde nasıl olabileceğimi düşündüm. Onları gördüm. Devletin sıcak yüzünü görmüş olduk burada.
Yok, buradan görüyor.
Ee, hakikaten acayip keyifli.
Ben bizim takımdayım.
İnşallah biz de o yaşlara geldiğimizde böyle neşeli, keyifli, e, böyle sıcak bir ortamda oluruz inşallah.
Ha, yok. Yakın atarsam bizim takımda, uzak atarsam sizin takım.
Tabii Rabbim o gün bizi neyle karşılaştıracağını bilmiyoruz tabii.
Topların önünü açın. Duvarın önünü açın.
Ama e, iyi bir ev sahipliği yaptılar. Tecrübeleriyle, birikimleriyle bir de bizi yendiler burada. Çok keyifliydi. İyi ki gelmişiz. Teşekkür ederim.
Bocce, Bocce'de yenildiniz.
Yenildik. E, tecrübe ilk defa oynuyoruz ama müthiş bir. Ben yirmi yıl oynasam herhalde bunları yenemeyiz. Tecrübeleriyle yendiler bizi.
Evet, malum Yaşlılar Haftası'ndayız. Düzce Aile, Sos- Aile Sosyal Hizmetler Müdürlüğü'nün e, organize ettiği ve şu anda Hilmi Çilingir Huzurevi'nde yaşlarımızla birlikteyiz. Malum huzurevimizin, devletimizin birçok imkanının yanında yaşlarımızın burada sportif faaliyetleri konusunda da ciddi manada destekler var. Bu akşam Aile Müdürlüğümüzün e, burada organize ettiği e, bocce, küçük bir mini bir bocce turnuvası yaptık. E, biz elimizden geldiği kadar mücadele ettik ama e, amcalarımızı yenmek mümkün olmadı. Gerçekten çok başarılılar. Aynı zamanda Aile Sosyal Politikalar İl Müdürlüğümüzün de kurmuş olduğu bir kulüp var, spor kulübü ve bu e, huzurevinde ikamet eden yaşlarımız kulüp faaliyeti kapsamında da illerde başarıları var. Biz de Gençlik Spor İl Müdürlüğü olarak bu burada olmak istedik. E, onların yanında olmak istedik. Sporun yanındayız her daim ve çok anlamlı ve manalı buluyoruz. E, ayrıca yaşlarımıza da bocce sporuna ve diğer spor branşlarına göstermiş oldukları ilgiden dolayı teşekkür ediyorum.
Yakıştı hocam ama.
Peki ona vurursa bir şey oluyor mu?
Uzaklaştırırsan sen şey yaparsın.
Yok. Kırmızı topa bizim top
Çizgi de burası. Bu araya düşecek top.
Devam et.
İkinci topu
Yasin abi duvara değdirmeyecek.
Beşlik, beşlik sayılıyor mu?
Yok ben taş şey vurayım diye attım da.
Bravo, bravo.
İyi güzel ama.
Biz bunu öğrenene kadar.
Her akşam gelmek lazım.
Evet, her akşam gelmek lazım.
Müthiş.
Çok iyi be.
Hala hala bizde.
Bu sayıyı almış olacaklar.
Daha yavaş.
Yani ilk oyun sizin olmuş oldu.
Tabii.
Çarptırıyor.
Demin altında bir çikolata attı.
Çok
Güzel. Ya.
Müthiş.
Üç sayı, üç.
Bir sayıları var.
Ne teklif ettiler sana bunlar?
Değiştirdik mi?
Böyle kaybettim.